Değerli izleyicilerimiz merhaba, Akademik Köşe'ye hoş geldiniz. Ben Murat Kasap, Süleyman Demirel Üniversitesi Kurumsal İletişim ve Radyo Televizyon Uygulama Araştırma Merkezlerinin projesi Akademik Köşe'de yeniden beraberiz. Bu haftaki konuğumuz Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Selmihan Şahin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ve hocamızla sohbetimizin konusu Marie Curie Bireysel Araştırma Bursları.
Evet.
Şimdi sizin yakın geçmişte kazandığınız bir burs var.
Evet. Hı hı.
Onunla ilgili detayları, çalışmanızı rica edeceğiz ama öncelikle sizi tanımak isteriz.
Tabii. E, ben e, Karslıyım. E, İlk ve orta öğretimi Kars'ta tamamladıktan sonra e, Ege Üniversitesi Biyokimya bölümünde lisansımı tamamladım. iki bin on bir yılında mezun e, olduktan sonra Ö Y P programı kapsamında Süleyman Demirel Üniversitesi'ne atandım. E, iki bin on birden beri de akademik çalışmalarımı Fen Edebiyat Fakültesi Kimya bölümünde sürdürüyorum.
Evet, bu Ö Y P süreci devam ediyor mu?
E, artık bitti. Doktora bitene kadar.
Normalde şey, uygulama devam ediyor mu? Sizin için değil de.
E, sanırım devam etmiyor artık.
Evet. Ee, şimdi çok güzel bir fırsat yakalamışsınız bence. Ee, yurt dışında araştırmalara devam etmek, e, orada da bir şeyler ekleyebilmek e, herkese kısmet olmuyor. E, ve sizin yararlandığınız bursun adı Marie Curie Bireysel e, Destek Bursu, kısaca öyle söyleyelim.
Evet.
Peki şimdi e, şu açıdan düşündüm ben bugünkü çalışmayı. E, akademisyen adaylarının, bugün lisans seviyesinde de olabilir, gelecek planı yapan ve bunun içinde akademisyenlik olan veya araştırmacılık olan ya da akademide olmak zorunda değil, biraz sonra söyleyeceksiniz sanırım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, araştırma, geliştirme faaliyetleri, projeleri olan kişilerin vizyonlarını e, ne çerçevede genişletebileceğine dair çok güzel bir örnekle siz buradasınız.
Hı hı. Hı.
O yüzden e, sizin vereceğiniz bilgiler, detaylar bence e, onlar için çok kıymetli. Nedir peki bu burslarla ne amaçlanıyor, kimlere veriliyor bu burslar? Biraz anlatır mısınız?
Hı hı. Tabii. Öncesinde, e, ben şöyle bahsetmek istiyorum. Avrupa Birliği'nin Ufuk iki bin yirmi programı kapsamında, e, verilen destekler var. Marie Curie, e, araştırma programları ve bursları bu desteklerden bir tanesi. E, bu bursların amacı, e, kişi, araştırmacıların akademik kariyerlerini geliştirmek, e, onları sürdürmek, e, Avrupa'nın, e, araştırma alanında rekabetçiliğini artırmak, e, aynı zamanda araştırmacılar için Avrupa'yı cazibe merkezine getir, cazibe merkezi haline getirmek amacıyla, e, verilen burslardır. E, bunların, e, Kendi içerisinde farklı alt grupları var. Yani her e, akademik kariyerin her aşamasındaki araştırmacılar için e, uygun destekler bulunuyor aslında. Bunlardan çok kısaca bahsedecek olursam, örneğin akademik kariyerine yeni başlamış olan araştırmacılar için I T N adı verilen destekler, akademik personelin değişimine olanak sağlayan R I S E destekleri, aynı zamanda kuruluşlara verilen doktora sonrası araştırmaları ve doktora araştırmalarını destekleyen co-fund projeleri bulunuyor. Bireysel araştırma projeleri de bunlardan bir tanesi. Bireysel araştırma projelerinin amacı postdoktora yapmak isteyen araştırmacıları desteklemek amacıyla verilen burslar. Marie Curie bireysel araştırma bursları da bu amaçla yani postdoktora yapmak isteyen araştırmacıları destekliyor, deneyimli araştırmacıları destekliyor.
Hı hı.
Deneyimli araştırmacının tanımı da şu, şu şekilde verebilirim. Yani dört yıllık araştırma tecrübesine sahip ya da doktorasını tamamlamış kişiler bu bursa başvurabilir.
Evet, biraz detaylı post doktora gibi düşünebilir miyiz o zaman bunu?
Evet, bireysel araştırma burslarını postdoktora bursu olarak düşünebiliriz.
Evet. Şimdi Ufuk iki bin yirmi Horizon kapsamında bu Avrupa Birliği'nin çok büyük bütçeli bir çerçevesi, seksen milyar avro diye bir rakam buldum ben.
Evet.
Ama bunun da bir son süresi var değil mi? O konuda bilginiz var mı bilmiyorum.
Artık e, Ufuk Avrupa iki bin yirmide bitti.
Bitti.
Artık Ufuk Avrupa devam, olarak devam edeceği söyleniyor. Evet.
Evet.
Ben birazcık da şöyle e, bu bursun alt e, kapsamında bulunan, yani çeşitli paneller var e, alt başlıklar olarak.
Hı hı.
Onlardan da bahsetmek istiyorum.
Evet.
E, e, şöyle, e, Marie Curie bireysel burslarına başvurmayı düşünen araştırmacılar öncelikle hangi panele başvuracağına karar vermekleri onların başvuruya hazırlanma sürecini kolaylaştıracak diye düşünüyorum. O nedenle onlardan da kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi bu burslar kendi içerisinde Avrupa'ya giden araştırmacıları desteklemek üzere ve Avrupa dışına gitmek isteyen araştırmacıları desteklemek üzere veriliyor. Avrupa içine giden araştırmacıları destekleyen burs altında ilk panel benim de başvuruda bulunduğum standart panel.
Hı hı.
Bu panelde Avrupa Birliği'ne üye ya da Türkiye gibi asosiye olan ülkelere gitmek isteyen araştırmacılar başvuru yapabiliyorlar. Bu panel on iki aydan yirmi dört aya kadar araştırmacıları destekliyor, projelerini destekliyor. Eğer herhangi bir nedenle araştırmacılar çalışmalarına on iki ay kesintisiz ara vermişlerse o zaman kariyere dönüş paneline başvurabilirler. Ya da araştırmacılar Avrupa dışında Amerika, Japonya gibi ülkelerde araştırmalarını sürdürüyorlar ve ülkelerine geri dönmek istiyorlarsa Avrupa'daki ülke, herhangi bir ülkeye, o zaman da ülkeye dönüş Programına başvuruda bulunabilirler. Bunun dışında bir de Avrupa dışına gitmek isteyen araştırmacılar olabilir. Onlar için de Global Burs Paneli bulunuyor. Bu burs paneli de örneğin Amerika, Japonya, Kanada gibi ülkelere gidip on iki aydan yirmi dört aya kadar çalışmalarını sürdürebilir araştırmacılar. Burada da şart şöyle, bilgi transferi istendiği için tekrar bilginin Avrupa'ya gelmesi isteniyor. O yüzden Avrupa dışına giden araştırmacılar tekrar Avrupa'ya on iki aylığına dönüp bir, herhangi bir üniversitede çalışmalarını sürdürebilirler.
Hı, yani bunu bursun geri ödemesi gibi düşünürsek birebir, evet.
Yani evet, TÜBİTAK'ın da öyle şartları var. İşte Türkiye'ye dönüp çalışma zorunluluğu gibi.
Evet.
Orada da Avrupa'ya dönme şartı var.
Birebir, bire iki karşılıklar burada da gözetiliyor demek ki.
Evet. Hı hı.
Peki hangi alanlarda? Şimdi siz kimyacısınız.
Hı hı.
Sadece kimyacılar mı başvuruyor buraya?
Hayır. Ya genelde kimya ya da fizikçilere verildiği düşünülüyor ancak öyle değil.
E, isimden dolayı değil mi?
Ee, evet, evet, e, isimden dolayı e, kimya, fizik yanında matematik, mühendislik, yer bilimleri, yaşam bilimleri, sosyal bilimler alanındaki projelere de destek veriliyor bu kapsamda.
Güzel. Marie Curie'den biraz bahsetmek ister misiniz? Şimdi e, benim bildiğim çift dalda Nobel alan ilk kadın.
Hem evet,
E, zor şartlarda kendi ülkesinden, Polonya'dan e, Paris'e geçişi, e, akademisyenliğin, üniversitede bir kadın profesörün yer bulması o yıllar için zorlu süreçler ama e, her seferinde ayakta alkışlanarak erkeklerin egemen olduğu ortamlarda e, yani tarihe adını yazdırıyor.
Paris'e gidiyor. Orada e, fizik ve kimya üzerinde araştırmalar yapıyor. Evet. Evet. Hı hı.
E, onun anısına da e, onun ismiyle bu burslar devam ediyor. Ne kadar güzel şeyler.
Evet.
Peki bir alanda çalışıyorum. Matematik, hani sizin gibi kimya olsun. Sizin çalışmanız üzerinden devam edelim.
Hı hı.
Neler lazım başvuru için gerekli süreç, belge vesaire?
Evet, e, aslında başvuru e, oldukça kolay. E, yani ilk etapta biraz zor gözükebilir ama sadece bir proje fikrine sahip olmanız gerekiyor. Sonra bu projeyi gerçekleştireceğiniz en uygun e, olacağını düşündüğünüz ev sahibi kuruluşu bulmanız gerekiyor. Onun için de tabii bir e, danışmana ihtiyaç var. O üniversitedeki ya da işte araştırma merkezinde bir danışman belirleyip onunla e, projeyi yapabileceğinize karar verdikten sonra o danışmanın bulunduğu üniversite zaten sizin ev sahibi kuruluşunuz olmuş oluyor. Ondan sonra projeye başvurabiliyorsunuz. Yani bir proje fikri ve bir ev sahibi kuruluş yeterli başvuru için.
Yani bir liste vardır diye tahmin ediyorum. Ee, yani her üniversiteden diyelim ki muhatap buldunuz, hoca, hocayla iletişime geçtiniz.
Hı hı.
Dedi ki aman da ne kadar güzel, ben zaten bu alanda çalışıyorum, hadi gel beraber devam edelim. Ama o üniversitenin bu sisteme Kayıtlı olması gerekiyor mu?
Ee, şöyle, hayır, Avrupa Birliği içerisinde, yani aday Avrupa Birliği'ne üye ya da asosiye olan ülkelerin her bir, herhangi birinde e, yapılabilir.
Hmm.
Mesela benim gideceğim İsviçre asosiye ülke olarak gözüküyor. Avrupa Birliği'ne aday değil. O ülkedeki herhangi bir üniversiteye gidebilirim. Ya da Türkiye'deki bütün üniversiteler de buna dahil.
Hı. Yani oradan S D Ö'ye getirecektim e, sözü.
Evet.
E, demek ki burada çalışmayı arzu eden birisi de onay aldığı takdirde e, Avrupa'dan ya da başka bir ülkeden, başka bir kıta ülkesinden gelebilir.
Evet. Yani tüm dünyadan araştırmacılar S D Ö'de bu bursa başvurarak S D Ö'deki bir danışman yardımıyla bu projeyi sürdürebilir.
Evet, genel anlamda o zaman yani yurt dışı e, projesine başvuru e, mantığı burada da geçerli.
Evet.
Alanınızda bir hoca buluyorsunuz ya da çalışma alanınızda diyelim.
Hı hı. Evet.
E, karşılıklı teyitleştikten sonra daveti aldığınız andan itibaren başvuru sürecinde bir adım atmış oluyorsunuz.
Hı hı. Başvuru. Evet.
Peki başvuru projesi hazırlayacağız. Fikrimiz var.
Hı hı.
Ee, hocayla belki küçükten bir temasımız oldu ama bir standarda çerçeveye oturtmamız lazım projemizi. Bu süreç nedir?
Evet. Ee, evet, yani TÜBİTAK başvuru, proje başvuru formlarına çok benziyor formlar. İki tane form var doldurulması gereken. Bunlardan ilki şimdi puanlamaya dahil edilen, yani jüriler tarafından proje inceleniyor ve belli bir puanı alan projeler destekleniyor.
Nasıl bir puantaj, nasıl bir sistem var burada?
Şimdi ondan bahsedeceğim anlatırken. Bu projenin ilk formunun Part B bir olarak adlandırılıyor. Üç kısmı var. Bu üç kısımdan farklı katsayılarda puanlar topluyorsunuz ve puan yetmişin üzerindeki yetmişin üzerinde alan projeler destekleniyor. Ancak rekabet çok yoğun olduğu için daha yüksek puan olan projeler desteklenebiliyor. Yani yetmiş alan projeler şu anda sanırım çok zor. yetmişin çok daha üzerinde bir puan almak gerekiyor. Bu Part B bir formu puanlamaya dahil edilen kısım demiştim. Üç tane kısmı var. Birinci kısım Excellence adı verilen kısım. Bu kısımda projenizin literatüre olan katkısından, aynı zamanda özgünlüğünden bahsediyorsunuz. Bir de bilgi transferi istendiği için projeniz, bu projeye sizin katkınız, yani gittiğiniz ev sahibi kuruluşa sizin bilgi olarak ne aktaracağınız ve ev sahibi kuruluştan da size kariyerinize ne katkılar sağlanacağından bahsetmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bu, bu Excellence kısmının proje puanına katkısı yüzde elli. Sonra ikinci kısım Impact adı verilen kısım. Burada da proje kendi tecrübe ve deneyimlerinizden bahsedip bu projeyi gerçekleştirecek yetkinliğe sahip olduğunuzu, aynı zamanda supervisor'ınızın da aynı yetkinlikte olduğunu kanıtlayıcı yazılar yazıyorsunuz, işte bilgiler veriyorsunuz.
Bir de bu projenin impact kısmında benim çok hoşuma giden, yani birazcık sosyal e, aktivitelere de, yani bilgilendirme aktiviteleri de istiyor.
Hmm.
Projenizin sonuçlarını akademik camiaya ve topluma nasıl ulaştıracağınız, hangi yayın organlarını kullanacağınız, hangi bilimsel tanıtım etkinliklerini düzenleyeceğinizden bahsetmeniz isteniyor. E, Bu kısmında proje genel puanına katkısı yüzde otuz. Üçüncü kısım implementation adı verilen kısım bizim proje iş planı olarak bildiğimiz kısım. Bu kısımda da işte iş planından bahsedip bu iş planını gerçekleştirmek için gerekli görevler neler ve görevleri nasıl gerçekleştireceğinizle ilgili ayrıntılı bilgiler vermeniz lazım. Aynı zamanda bu kısımda risk planı ve gittiğiniz ev sahibi kuruluştaki altyapıdan da bahsetmeniz isteniyor. Buranın da genel puana katkısı yüzde yirmi. Bunların toplamından aldığınız puanla e, e,
Evet, en az yetmişi bulacaksınız ve e, daha fazlası e, elinizi güçlendirecek e, ve inşallah süreç başlayacak.
evet, sonrası sıralamaya girip aynen, aynen, evet.
Sizde kaç puan çıktı?
Benim doksan üç nokta seksen.
Bir şey kalmamış, yüzde yüz olacakmış neredeyse.
<laughs> Evet.
<laughs> Ne kadar iyi.
Hı hı.
Peki siz e, bu bahsettiğiniz süreçlere hazırlandınız ama nasıl? Kolay mı oldu, zor mu oldu? Birilerinden destek aldınız mı? E, üniversitemizde daha önce bu süreçleri yaşayan birileri ya da benzer süreçleri yaşayan birileri var mıydı?
Hı hı.
Nasıl geçti sizin hazırlık süreciniz?
Ee, evet, hazırlık süreci oldukça uzun benim için. Ee, şöyle doktorama dayanıyor. Doktora sırasında e, işte danışmanım bana e, yurt dışı tecrübesi edinmemin işte kariyerim için çok önemli olacağını için e, söyledi ve bu konuda beni teşvik etti. E, Profesör Doktor İsmail Özmen, işte hocama da buradan teşekkür etmek istiyorum. Onun sayesinde ben e, TÜBİTAK iki bin iki yüz on dört doktora sırası araştırma, yurt dışı araştırma bursuna başvurdum. E, ve bursu kazandım.
Nereye gittiniz?
O, e, o dönemde Amerika'ya iki bin on yedi yılında e, Utah Üniversitesi'ne altı aylık çalışma yapmak için gittim. E, gittiğim laboratuvar oldukça donanımlıydı ve çok kalabalık bir e, grup vardı. E, yani benim e, kariyerime oldukça büyük bir katkısı oldu oraya gitmemin. E, orada tanıştığım bir kişi e, kendisini Marie, Marie Curie bursiyeri olarak adlandırıyordu ama ben bunun kendisi İngilizdi. Hani İngiltere'de verilen bir destek olduğunu düşünüyordum. O zamana kadar hiçbir fikrim yoktu. Ee, sonra işte ben onunla postdoktora yapma düşüncem vardı o zaman. Onunla bu konudaki fikrimi paylaştığımda o da bana Marie Curie'ye başvurmamı önerdi. İşte kendisinin çok memnun olduğu, çok prestijli bir burs olduğunu ve yararlı, çok şey katkıda bulunduğunu söyledi. Ben de o zaman hani Türkiye'den başvurabilir miyim bilmiyorum. O da bana dedi ki Türkiye işte asosiye ülke olduğu için sen de başvurabilirsin. İşte bence düşünmelisin. Sonra ben oradayken araştırma yaptım ve gerçekten yararlı bir, yani gerçekten çok katkı sağlayan bir de burs olduğunu fark ettim. Amerika'dan döndükten sonra doktorumu tamamladım iki bin on sekiz yılında. Sonra bu proje hazırlıklarına başladım.
Ee, ilk proje bildiri metnini okuduğum, yani bilgilendirme metnini okuduğumda e, çok kompleks, karmaşık geldi. İngilizce çok uzun metinler, hangi panele başvuracağınıza karar vermek bile çok uzun sürüyor. Ee, sonra ben tabii daha nereden bilgi edinebilirim diye araştırma yaparken, yani üniversitede, bizim üniversitede var mı o dönem bilmiyorum ama TÜBİTAK'ın bilgilendirme toplantıları yaptığını gördüm.
Evet.
Mart ayında her yıl düzenliyormuş. Ben o dönem iki bin on dokuz yılında günübirlik Ankara'ya işte toplantıya gittim, o bilgilendirme toplantısına. O toplantı gerçekten çok verimli geçiyor. Nasıl yazıldığı ve bu kapsamının ne olduğu, yani bütün bursların bu Marie Curie başlığı altındaki bütün desteklerden bilgiler veriliyor. Oradan döndükten sonra kafamda fikir oluştu. Projem vardı zaten. Sonra ben işte gitmek istediğim ülkedeki hocayla görüştüm. O da kabul etti sağ olsun. Onun üzerine proje hazırlığına başladım. Yaklaşık üç dört ay sürüyor proje yazma işlemleri. İşte Eylül ayında proje sunuluyor. Ee, tabii iki bin on dokuz yılında ben e, kazanamadım. O dönem eşik değerine çok yakın bir e, puan aldım, kazanamadım. Biraz tabii o e, şevkimi kırdı.
Hmm.
O dönemde de işte ailem ve arkadaşlarım tekrar destek oldular bana, başvurmamı önerdiler. E, iki bin yirmi yılında tekrar hazırlanmaya başladım. E, iki bin yirmi yılındaki avantajım da şu şekilde, e, bana jürinin eleştirileri geliyor. E, projemde neler eksik görüyorum.
Hmm. Düzeltme şansınız oluyor.
Evet, o, onları düzeltme şansım var. Aynı zamanda pandeminin bir avantajı diyeyim, oldukça çok sayıda webinar düzenlendi. Hem TÜBİTAK'ın webinarlarına katılabildim. Git gel çünkü normalde çok sıkıntı olabiliyor. Hem de üniversitelerin kendi bünyesinde yaptığı toplantılara katılabildim. Daha çok deneyimli insanla görüşme imkanım oldu. Onların önerileri doğrultusunda düzeltmeler yaparak iki bin yirmi yılında başvurdum ve kazandım.
Evet, e, dediğiniz gibi pandeminin belki yani birkaç bir şey daha eklenebilir. Bizim için en büyük avantajı o oldu.
Evet.
Gidemediğimiz toplantılar, etkinliklere e, online katılmak gibi bir şansımız oldu.
Katılma şansımız var, evet.
E, işte eşofmanla, şortla, pijamayla <laughs> bilimsel aktivitelere <laughs> takipçi olarak katıldık.
<laughs> Aynen. Hı hı.
Şimdi evet, bakalım e, hazırladığınız bu projenin adı neymiş? Format dehidrogenazla karbondioksitin biyo elektrokimyasal olarak indirgenmesini sağlayan enzim elektrot arayüzeylerinin geliştirilmesine yönelik çalışmalar.
Hı hı. Evet.
Evet, şimdi bunu benim anlayacağım şekilde biraz açar mısınız?
Tabii.
<laughs>
Ee, şimdi bildiğiniz gibi fosil yakıtların kullanımı ve artan sanayileşmenin bir sonucu olarak atmosfere karbondioksit salınımı art, artmış durumda. Ee, ve karbon, atmosferdeki karbondioksit miktarının artmasıyla da e, artmasıyla da küresel ısınma denilen bir problemle karşı karşıyayız. İklim değişikliklerine neden oluyor. Tabii bu iklim değişikliği üzerine etkisini karbondioksitten azaltmak için, yani atmosferdeki karbondioksit miktarını düşürmek üzerine araştırmacıların çok yoğun bir çabası ve ilgisi bulunuyor bu alanda çalışmalara. Ve karbondioksit format dehidrogenaz adını verdiğimiz biyolojik bir katalizör, bir bakteriden elde ediliyor. Bu katalizör karbondioksiti kimyasal bir yakıta dönüştürüyor ve ekstra çevreye bir zarar oluşturmadan, yani çok güvenli bir yolla karbondioksitin tekrar kimyasal yakıtlara dönüşümünü sağlayabiliyorsunuz. Projemizde bu enzimin yapısında çeşitli değişiklikler ya da modifikasyonlar yaparak enzimin daha verimli bir şekilde karbondioksiti e, kimyasal yakıtlara dönüştürmesini sağlamayı hedefliyoruz.
Evet.
E,
Şimdi bu proje kağıt üzerinde mi sizin için? Bir sonucunu, çıktısını aldınız mı? Ne aşamadasınız?
e, Yani e, tabii benim önceden yaptığım çalışmalar var. Bu e, karbondioksiti kimyasal yakıtlara dönüştüğü bir gerçeği var ve elektrot yüzeyinde e, yapılan çalışmalar var. E, ancak veriminin şu an bizim e, işte kabul edilebilir seviyeye getirmemiz gerekiyor. Daha yüksek bir e, verimle bu dönüşümü gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şu anda onun üzerine çalışma yapacağız. Yani e, kağıt üzerinde gibi şu anda.
Anladım. Şimdi peki e, belki yine erken bir soru olacak ama işte kaç miktar e, birim karbondioksitten siz kaç birim e, kullanılabilir yakıt e, elde edeceksiniz? Böyle bir rakam verebilir misiniz? Yani verimliliğine o da yok.
E, yok, şu anda öyle bir rakam, evet, vermem mümkün değil.
Laboratuvarda bir işi bitirelim diyorsunuz.
Evet. <laughs>
Peki siz e, nereye gidiyorsunuz? İsviçre'ye gidiyorsunuz bu projeyle ilgili olarak.
İsviçre, evet.
İsviçre'de Cenevre'ye gidiyorsunuz.
Cenevre.
Cenevre Üniversitesi diye mi geçiyor?
Hı hı, Cenevre Üniversitesi, evet.
Özel bir adı var mı? Evet. Evet. Peki bu bursu kazandınız. Ee, az önce bahsettiğiniz başvuru süreçleri Excellence, Impact, e, Impact'e girecek galiba. Ee, ne gibi katkılar öngörüyorsunuz? Size ne sağlayacak? Size ne sağlayacak? Bize ne sağlayacak?
Evet.
Kurumu kastediyorum.
Hı hı.
Ülkemize ne sağlayacak? E size buyur gel dediler. Kapıyı açtılar. İsviçrelilere ne sağlayacak? <laughs>
<laughs> Aynen. Ee, şimdi e, tabii benim biyokimya alanında bu zamana kadar e, belli bir bilgi birikimine sahibim e, ve e, format dehidrogenaz enzimi ile ilgili yaptığım çalışmalar vardı ve immobilizasyon denilen bu enzimi tutturma üzerine e, çalışmalar gerçekleştirdim. E, benim gittiğim üniversitede bu e, alanda çalışmalar e, Yani tutturma üzerine e, olan kısımda ben destek olacağım. Onlar normalde bu enzimi elde ediyor ya da elektrot üzerinde bir takım dönüşümler gerçekleştiriyor. Ancak ben onu e, daha e, verimli bir şekilde tutturma nasıl yapılır? Yani bilimsel olarak bu konuda destek sağlayacağım. E, e, tabii bu bursu kazanmış olmam bana farklı bir grup ve ülkede çalışma imkanı sağladığı için vizyonumu genişletecek diye düşünüyorum. E, bunun dışında kendi alanımda e, uluslararası camiada tanınırlık ve bir e, uluslararası network'e sahip olmamı sağlayacak. E, şu anda da bildiğiniz gibi bu e, oldukça önemli. Yani döndükten sonra da bu uluslararası network'ü kullanarak daha farklı projeler, daha büyük projeler gerçekleştirebilirim diye ümit ediyorum.
İnşallah. Zaten anlattığınız üzere e, bu konuda kapı kapıyı açıyor.
Hı hı.
Network dediğimiz e, işte çevre diyelim biz ona.
Evet. Hı hı.
E, kendi alanınızda çalışan insanlarla bir araya gelmek, işte bahsettiğiniz ilk yaşadığınız burs sürecinden buraya gelmenizi sağlamış.
Evet. Hı hı.
Umarız e, başarılı, gönlünüze göre iyi sonuç veren bir süreci bu projenizde de yaşarsınız. Sonra bir kapı daha açılır, bir kapı daha açılır ve biz de deriz ki e, işte biz bu Selmihan Hoca'yla bunları konuşmuştuk.
İnşallah. <chuckles> İnşallah.
<laughs> Peki e, şimdi e, bunların olmasını ümit ediyoruz ama bir taraftan da var mı bir zihin pratiği? Şimdi bu projeyi halledeyim ama bir sonraki aşamada da şöyle bir şey düşünüyorum diye yeni projeler var mı ufaktan da olsa?
Ee, Yani şu an ilk etapta tabii bu projeyi tamamlamayı düşünüyorum. İki yıl sonunda döndüğüm zaman e, yine çevre problemleriyle özellikle ilgilenmek istiyorum. Yani bu projenin sonuçlarına göre de daha ileri boyutta e, ve kullanılabilir şekilde karbondioksiti e, daha gözle görülür bir şekilde sizin az önce miktar verebileceğim şekilde dönüştürebileceğim daha ileri boyutta projeler gerçekleştirmeyi hedefliyorum.
Evet, şimdi e, maalesef kendimiz ediyoruz, kendimiz buluyoruz bir noktada. E, bu teknolojinin belki kaçınılmaz bir çıktısı e, zehirli gazlar, e, işte atmosferi e, etkiliyor, çevreyi etkiliyor, her türlü yaşamı, canlı yaşamını etkiliyor.
Hı hı.
E, bir takım protokoller var. E, buna sadık kalma sözü veren ülkeler var. Sonra vazgeçen ülkeler var ki bunlar çok da büyük aktörler.
Evet.
Çok büyük e, zehir üreticileri, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, yani um- umuyorum ki e, çok büyük problemler, pişmanlıklar yaşamadan bir an önce biz e, doğanın kendi akışına e, saygı duyma yolunda biraz daha akıllı hale geliriz.
Evet.
E, ve sizin gibi e, mevcut problemlerden ya da olumsuz atıklardan olumlu tüketim malzemeleri e, üretme ve kullanma konusunda, bu teknolojiye evrilme konusunda e, Yeni bir e, ivmelenme yaşarız.
Hı hı.
Buna gücümüz yeter.
Evet. İnşallah, evet.
Bunlar e, maddi olarak da herhalde kolay şeyler değil, değil mi?
Tabii, tabii. Yüksek bir...
E, şimdi sizin üreteceğiniz yakıtı yakacak teknoloji e, belki yeni bir teknoloji olacak ya da mevcudun modifiyesi şeklinde olacak.
Hı hı.
Bunlar hep evet, başka bir alan buradan da çıkabilir.
Tabii çok büyük araştırma, hem zaman hem evet para gerekiyor tabii.
Evet, şimdi bendeki sorular bitti.
Hı hı.
Ee, bir kere daha şunu e, ben çok önemsiyorum. Çünkü e, farkında olmadığımız bir süreçti. Bunu kabul ediyorum. İşte e, lisans e, yıllarımı hatırlayınca e, bir sonraki akademik e, seviye için e, maalesef çok da bilinçli değildik.
Hı hı.
Ve imkanlar da bu kadar iyi değildi. Bu kadar geniş değildi.
Evet.
Şimdi hep aynı şeyleri söylüyorum. Genç arkadaşlarla e, oturup konuştuğumuzda da e, işte ne yapsak, ne etsek, siz ne yaptınız sohbetlerinde.
Hı hı.
E, dil konusu çok önemli. Kendi alanında çok farkında olup e, muhakkak sıra arkadaşından, sınıf arkadaşından e, bir şeylerinin daha fazla olmasını, dolayısıyla birikimini, donanımını arttırmanın gerekliliğini e, hep kendimce anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
E, dünya da küçüldü artık.
Evet.
E, işte yan ülkeden veya çok uzaktaki binlerce kilometre ötedeki bir ülkeden bir hocayla e, bir konu üzerine tartışmak e, sadece onun yazdığınız elektronik postayı okuyup size cevap verme süresine düştü.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bu tip fırsatları değerlendirmekte fayda var. E, İnsanoğlunun her zaman yaratıcı, e, üretken olması için çok uygun ortamlar ve destekler var. E, sizi tebrik ediyorum. E, bundan sonra e, az önce söylediğim gibi inşallah e, düşündüğünüz süreç içerisinde, takvim içerisinde projeniz sonuçlanır.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Hı hı.
Daha iyi noktalara gelmesi için e, başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Programa katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben davetiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur dinleyenlere.
Sağ olun. Muhakkak olmuştur, muhakkak.
Hı hı.
Evet değerli izleyicilerimiz, Akademik Köşe'nin sonuna geldik. Konuğumuz Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Selmihan Şahin'di. Kendisiyle yakın geçmişte kazandığı ve yakın gelecekte faydalanacağı Marie Curie e, bireysel araştırma bursları ve genel çerçevede bu yurt dışı bursları üzerine kısa bir sohbet gerçekleştirdik. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.